Uzun zamandır kameraya yakalanan videolar hakkında listeler hazırlıyoruz, yorumluyoruz, analizler çıkarıyoruz, düşüncelerinizi soruyoruz. Sizler de bu maceramızda yanımızda oldunuz ve bizlerle birlikte videoları titizlikle incelediniz. Bundan sonra da ürpertici videolardan oluşan içeriklere devam edeceğiz. Bu video, internette yer alan Rahatsız Edici İçerikler adlı serimizin ilk videosu. Bu seriyi de seveceğinizi düşünüyorum. Videoyu beğendiğinizi hissettiğiniz anda beğen tuşuna basmayı unutmayın dostlarım. Beğenmediğinizi hissederseniz de dislike tuşuna basarak beğenmediğinizi bizlere gösterebilirsiniz. Kemerinizi bağlayın ve sıkıca tutunun. Çünkü internetten özenle seçilmiş rahatsız edici videolar inceleyeceğiz. Tüyler ürpertici keşfimiz başla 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 başla. Bu görüntüler Honduras'ta bir canlı yayında kaydedildi. Canlı yayın esnasında iki sunucu haberleri aktarıyordu. O sırada sağ tarafta gördüğünüz sunucunun gözünün önünde onu şok eden tuhaf bir şey yaşandı.
Chiste nos dicen por acá. Aquí prohibida la pólvora. ¡Ah! Todo el mundo revienta cohetes.
Mira, mira. ¿Viste?
Así es.
¿Viste el vaso que corrió para allá?
Prohibida la pólvora. ¡Ah! Todo el mundo revienta cohetes.
Mira, mira. ¿Viste?
Así es.
¿Viste el vaso que corrió para allá?
Sunucu daha sonra yaptığı röportajda bardak hareket etmeden önce şiddetli bir ürperti hissettiğini, hatta bir ara eli bardağa onu almak için gittiğinde sanki birisi tarafından elinin itildiğini söylüyor. Canlı yayında bunu fazla belli etmek istememişti. Aradan birkaç dakika geçtikten sonra bardağı almak için tekrar elini götürdüğünde bu sefer de bardak sanki masaya yapışmıştı ve kalkmamıştı. Bir önceki gece kendisinin haberci olarak gittiği bir olay yerinde Molina Mektubu adı verilen ve lanetli olduğu düşünülen bir mektup bulmuştu. O mektubu bulduğu saatten itibaren bir gün içerisinde birçok talihsiz olay yaşamış. Ancak canlı yayında yaşanan bu olaya kadar da bunların hiçbirinin sebebinin mektubun laneti olabileceğini düşünmemişti. Bu canlı yayın bir haber yayınıydı ve açıkçası bu tarz bir kurgu yapacaklarını hiç düşünmüyorum. Belki de masa ıslaktı ve bundan dolayı bardak masaya hem yapışmıştı hem de zemin kaygan olduğu için kaymıştı. Bunu bilemeyiz. Düşüncelerinizi yazın.
Francis, taşıdığı Papa unvanıyla dünya çapında 1.2 milyar üyesi bulunan Katolik Kilisesi'nin ruhani lideri. 13 Mart 2013'te Papa olarak seçildiği dünyaya Sistine Şapeli'nin bacasından yükselen beyaz dumanla duyurulmuştu. Bu görüntülerde Papa Francis'in bir canlı yayınında yakalandı. Önce camdan el salladığını görüyoruz. Ardından ise gizemli bir olay yaşanıyor.
It just disappears.
It goes bye-bye.
Who does it? Dude, is it not? He's gone.
Oh my.
Vatikan bu görüntülerde kamera hatası var demek yerine çok uzun bir süre boyunca tüm televizyon kanallarından ve internetten videoyu kaldırttı. Adeta bu görüntüler hakkında tek bir kelime yorum yapılmasını dahi istemedi. Bazı insanlar Francis'in o gün hasta olduğunu, kendisinin gelemediğini ve onun yerine hologramının oluşturulup oraya getirildiğini söylediler. Kulağa inanılmaz gelse de hologram teknolojisi her geçen gün daha da ileri gidiyor. Belki de günümüzden birkaç yıl sonra bazı önemli insanlar ve siyasetçiler toplantılara ve bazı basın açıklamalarına kendileri gitmek yerine hologramlarını gönderecekler ve siz onun gerçek değil de hologram olduğunu anlamayacaksınız bile. Gerçekten ürpertici bir teori. Bunun yanında bu tarz bir teknolojinin kötü emeller taşıyan insanların elinde ne amaçlarla kullanılabileceğini de kestiremiyoruz.
It just disappears.
It goes bye-bye.
Who does it? Dude, is it not? He's gone.
Oh my.
Yıllardır şüpheciler canlı yayında neden hiçbir UFO'nun yakalanmadığını sorguluyor. Ancak bugünün dünyasında neredeyse her gün yakalanıyor. Peru'dan kaydedilen bu videoda onlardan bir tanesi. Görüntüler Şubat 2020'de canlı yayın esnasında kaydedildi. 200 kişilik seyirci topluluğu Yaya adı verilen bir plajda toplanarak gökyüzünde görünecek bir UFO'yu bekliyorlar. Uzay ve uzaylıları araştıran bir bilim insanı o gece Yaya plajının üzerinde bir UFO belirebileceğini söylemişti. Birçok insan buna inanmadı ve delilik olduğunu düşündü. Bazı inanan veya sadece meraklı olan insanlar ise o geceyi bahsi geçen plajda geçirdiler ve gökte belirecek aracı beklediler. Beklediklerine değmişti.
Está encima de la playa, no está en el cerro, miren.
A ver, todos tranquilos, por favor. Están grabando con los celulares lo que estamos viendo. Es una luz muy potente que se está acercando en estos momentos al campamento. Se está acercando al campamento. Quiero, por favor, que tenga mucha calma. Se está acercando, está flotando encima de las aguas.
Onu gören kalabalık oldukça heyecanlanıyor. Ellerindeki lazer kalemlerini o şeye doğru tutuyorlar. O ise buna karşılık veriyor.
Ahí está, otra aparece en estos momentos. Estamos transmitiendo en vivo, en directo. Siendo las 10:47 de la noche. Miren eso. Miren eso.
¿Qué es eso?
Ahora, vamos a tratar de ser racionales.
Mira, no se mueve.
Podría ser pescadores que están en la zona y que están lanzando. No, pero son
La luz es muy potente, Antonio. La luz es muy potente.
Görüntüleri izleyen bazı insanlar bunun bir ışık topu olduğunu, bazıları ise canlı yayında yaşanan gerçek bir UFO olayı olduğunu düşündü. Sizin hangi tarafta olduğunuzu bilmiyorum ama 200 insanın gözü önünde yaşandı bu olay. Eğer bu şey bir ışık topu olsaydı çok kolay bir şekilde fark edilebileceğini düşünüyorum. Daha fazla detaya ise hakim değiliz. YouTube'da Michael Jackson yaşıyor mu teorisi hakkında birçok video yapıldı. Bazıları gerçekten onun yaşadığına inanıyor. Bu insanlar müzisyen Michael Jackson'ın aslında kendi ölümünü taklit ettiği, gerçekte ise ölmediğini ve kendisini gizlediğini, bazen de farklı kılıklara bürünerek insanların arasına karıştığını düşünüyor. Teddy Perkins efsanesi de bu şekilde doğdu. Teddy, 2018'de gerçekleşen Emmy ödüllerine katıldı. Teddy, görünümü ile Michael Jackson'dan ilham alınan bir karakteri canlandırdığı Atlanta isimli dizide rol almıştı. Fakat Emmy ödüllerinde kaydedilen bu videonun ardından dizide rol almayı bıraktı. Atlanta adlı dizinin yönetmeni olan Harold Rames'a bu kişinin kim olduğu soruldu. Fakat yönetmen Harold bu soruyu cevaplamayı ısrarla reddetti. Bunun ardından Michael Jackson'ın kılık değiştirerek Teddy Perkins olduğu efsanelerine inanan insanların sayısı da bir hayli arttı. Buna benzer teoriler zamanında Elvis Presley için de ortaya atılmıştı. Kaydedilen bu videoda Teddy Perkins olduğu söylenen adamın görünüşü, söyledikleri ve bu ödül töreninde yaptığı konuşmanın ardından dizide bir daha rol almaması komplo teorisyenlerinin düşüncelerini destekler nitelikteydi. O hala yaşıyor mu? Gerçekten kendisini öldü gösterip başka birisi olarak mı aramızda dolaşıyor? Peki siz bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
But is he no longer with us?
No, he's alive. Developed a rare skin condition. Can no longer go in the sunlight.
İngiliz bir politikacı toplantısı bittiğinde dışarı çıkıyor ve kapıda bekleyen muhabirlerle karşılaşıyor. Soruları yanıtsız bırakan politikacı hızlı adımlarla yürüyerek oradan ayrılıyor. Tüm bunlarda sıkıntı yok. Ancak canlı yayın esnasında yaşanan bu olayda kameraya yansıyan tuhaf bir detay var. Adamın elindeki çanta kapıdan ilk çıktığında sizin de gördüğünüz gibi kırmızıydı. Ancak adam arabanın arkasından geçtiğinde ve çanta tekrar görünür olduğunda renginin artık kırmızı değil yeşil olduğu görülüyor. Sebebinin ne olduğu bilinmiyor. Aslında bu görüntüler bir video kaydından alınmış olsaydı iki ayrı görüntünün birleştirilmiş veya görüntülere montaj uygulanmış olabileceğini söyleyebilirdik. Ancak olay canlı yayında meydana geldi. Ayrıca böyle bir montajın kime ne faydası olabilirdi ki? Bazı insanlar bu görüntüleri içinde yaşadığımız dünyanın Matrix benzeri bir dünya olduğunun en net kanıtlarından biri olarak sayıyor. Onlara göre simülasyonda yaşanan bir arıza sonucu bu olay yaşandı. Sizce de bu videonun mantıklı açıklaması bu olabilir mi? Görüntülerin Matrix'teki bir aksaklığın video kanıtı olması mümkün mü?
You look at our computing power today, and you say, I have the power to program a world inside of a computer. Well, imagine in the future where you have even more power than that, and you can create characters that have, for example, free will. Now you're a character in that world, and you think you have free will, and you say, I want to invent a computer. So you do. Hey, I want to create a world in my computer. And then that world creates a world in its computer. And then you have simulations all the way down. So now you lay out all these universes and throw a dart. Which of these universes are you most likely to hit? The original one that started it, or the countless simulations, the daughter simulations that unfolded thereafter? You're going to hit one of the simulations. So statistically, it's hard to argue against the possibility that all of us are not just the creation of some kid in a parent's basement programming up a world for their own entertainment.
Bu görüntüler 31 Mayıs 2020 Pazar günü Lefty Bernal adlı kullanıcı tarafından yayınlandı. Bernal, videoyu paylaştığı günün bir önceki gecesinde yürüyüşe çıktığı esnada bazı açıklanması zor, garip sesler işitti. Bu seslerle karşılaşmasını şu şekilde anlatıyor. Hepiniz beni dinleyin. Bu bir şaka değil. Beni gerçekten korkuttu. Benim işittiğim sesleri çevresinde veya herhangi bir yerde işiten oldu mu? Sesler yürüme mesafesiyle yalnızca bir dakika uzağımdan geliyordu. Binanın etrafında yürüyordum ve çevremde benim dışımda kimse yoktu. Bernal'ın kaydettiği video yaklaşık 3 dakikaydı. O sesleri siz de dinleyin.
This is like the area that it was coming from. But I don't hear anything anymore. It was like a lady yelling, screaming. You hear it? You hear that? And there's nobody over there. I walked all the way to half of that. Halfway. What is going on? This is tripped out. It is 12:44 a.m. right now, Saturday morning, and I'm off of Prescott at Cunningham Middle School.
Sesleri siz de dinlediniz. Gerçekten de ürpertici ancak dürüst olacağım. Daha önceki incelediğim birçok videoda daha buna benzer sesler işittim ve geriye dönüp baktığımda bunların en azından birkaçının dağ aslanı olduğunu düşünüyorum.
Oh my God.
İki sesi de dinlediniz. Videodaki sesin biraz daha farklı olduğunu kabul etmek gerek. Dikkatli dinlendiğinde bir insana da ait olabileceğini anlarsınız.
You hear it? You hear that?
Sizce bir insanın çığlık seslerine benziyor muydu? Veya sesler bir dağ aslanına ait olabilir miydi? Yoksa bunlardan farklı olarak seslerin paranormal bir açıklaması mı vardı? Özellikle gece geç saatlerde yürüyüşe çıksam ve yürüyüş esnasında böyle sesler işitsem arkama bile bakmadan evime koşardım. Sizin videodaki sesler hakkında bir yorumunuz var mı?
Çocuklarının kaybolması her ebeveynin en kötü kabusudur. Hayatlarının başlarına yıkılması için en önemli sebep diyebiliriz. Bu görüntüler 9 Ağustos 2017'de Yeni Zelanda'da sabaha karşı hava henüz aydınlanmamışken kaydedildi. Yaşanan bu tuhaf olay her saniyesiyle kameraya yansıdı. Neyse ki bebek bulundu. Olay rapor edildiğinden yaklaşık 7 saat sonra ebeveynler çocuklarına kavuşmuş oldu. O saatler içerisinde ne kadar da acı çektiklerini hayal edebiliyorum. Çocuklarını bir daha göremeyecek olma düşüncesiyle geçen 7 saatin ardından bebekleri hiçbir yara almadan sapasağlam bir şekilde evine tekrar getirildi. Fakat raporlar incelendiğinde işler daha da tuhaf bir hal aldı. Bebeği kaçıran bu kişi rastgele bir yabancı değildi. Bebeğin annesi hastanede doğum yaptığında iyileşip eve gelene kadar bebeğine göz kulak olması için bir bakıcı tutmuştu. Görüntülerdeki bebeği kaçıran kişi de o kadındı. Kadının Yeni Zelanda Auckland'da sahte bir bakıcı gibi davrandığı ortaya çıktı. Yalanına kendini o kadar adamıştı ki o çocuğun üzerinde kendisinin hakkı olduğunu düşünmeye ve onu annesinden kıskanmaya başlamıştı. Görüntüler incelendi ve kadının ifadesi alındı. Mahkeme 3 yıl hapis cezasına çarptırdı. Ancak daha sonra cezayı 3 aya indirildi ve ek olarak 400 saat toplum hizmeti yapma zorunluluğu getirildi. Ayrıca aileye 2000 dolar tazminat ödeyecekti. Ancak aile bu cezadan memnun değildi. Çünkü bir annenin neredeyse en savunmasız olduğu zamanlarda bakıcı olduğunu söyleyerek evine, mahremiyet alanına girmiş ve sonunda da bebeğini kaçırmıştı. Şimdi ise tekrar dışarı çıktı. Kim bu kadının bir daha böyle bir şey yapmayacağını söyleyebilir ki? Umarım video hoşunuza gitmiştir. İnternetin derinliklerinde yatıp uyuyan bu tarz videolara merakınız olduğunu biliyorum. Eğer ki herkese açık yayınladığımız videolar size yetmiyorsa veya destek olmak istiyorsanız katıl butonundan bizlere üye olabilirsiniz. Üyeliğinizi aktifleştirirseniz kanalımızın ana sayfasında yer alan katıl özel videolara da erişim hakkı kazanmış olacaksınız. Birazdan ekranda ismi çıkacak tüm katıl üyelerimize de teşekkürlerimi sunuyorum. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.
You're just a freak. You're just a freak.